Herkese selamlar, biz birlikte Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Az önce çekmiştim, çöp oldu. Oyun bildiğiniz bayağı bir kastı. Ondan dolayı zaten yolu bitiremedim. Zaten küfretmiştim en son zaten. Ondan dolayı videoyu sildim. Tekrar çekiyorum şimdi. Buna hayır diyeceğim. Tekrardan online'a giriyoruz. Şunu da alalım. Tekrardan online'a giriyorum. Şu reklamlarında ben ta anasını avradını sikeyim. Allah belanı, kayıttaymışız ya. Bakın kapatamıyorum. Küfretmeyeyim de ne yapayım yani. Neyse artık editlemeye çalışacağım. Orayı keserim muhtemelen. Buraları falan keserim herhalde. Bakın şu anda çıkamıyorum. Buraları keserim. Keserim ben arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz çıkamadım reklamdan. Server bile bağlan. Bağlan gözünü seveyim. Bağlan. Hemen yakın bir yer bulacağım gene. Vallahi edit yapmam küfürlü küfürlü diye yazarım ya. 66 kilometre, hemen alayım şunu. Çok yakın ama. Yakın olsun. En azından benim işime yarar. O herkes BMC'ye, süper abi. Bak ya. Oyunun ben şu ayarını değiştirecektim. Oyunun ayarını değiştireceğim arkadaşlar. Şunu yapayım bitireyim de oyunun ayarını değiştireceğim ben. Şarjımız kaç? 42. Allah belanı vermesin senin ya. Ya şarja baktım bir tek, şarja şarja. İş gitti ya. Güzelmiş kayboldu. Ya vay arkadaş ya. Neyse şu ayarı yapayım bari ben de.
FPS'yi 60 yaptım, belki ondandır ya. Şimdi yine bekleyeceğiz ya. 323'ü alsam mı? Almayacağım. Sonuna kadar gidemeyiz. Ondan sonra kaydet çık yaparım. Oyun kafayı yer. Garaj diyelim bari. Saatim de görünmüyor. Neyse görünsün. Tekrar işlere gelelim. Bakalım. Aa, 198. Nerede o? Ver abi. Başka yokmuş zaten. Az önce şarja bakayım diye bir çıktım. Gitti ya. Güzel bir şey gitti. 30 saniye.
Son saniye veren biri olmazsa iş bizimdir. Evet. Havamızı ben genelde sabah yapıyorum. Hadi bakalım. Oluşturdum odayı. Abo. Başlıyoruz. Ha, şuradan oyunun içinde 39 şarjımız kalmış. İnşallah yarı yolda bırakmaz beni. Gerçi çok uzak kalmadım ya.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sağa dönün.
Bir dakika arkadaşlar.
Geldim. Videoda arıyorlar. Sinirim zıplıyor. Herkes gitmiş. Gitsin gitsin. Bana ne ya? Dur ben bir şansımı deneyeceğim. Işık gene kırmızıya döndü. Ben yazana kadar.
Sağdan çıkın. Düz devam edin.
Sağdan çıkın.
Bayağı gitmiş mi bunlar? Ne yapmış be? Vallahi gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şarjımız 33. İnşallah idare eder.
Benzin de bitiyor. Bir geçemediler ha. Bu önümdeki de geçemez şimdi ha. Hayret, geçti, ben geçemedim.
Yakıt bitti. İyi geldik ya.
Sağa dönün. Sola dönün.
Evet, haydi geçmiş olsun. Reklam geldi. Gelmez mi? Evet arkadaşlar. 7140 kazanmış olduk. Ben şimdi bunları da alırım. Videodan sonra, şimdi uzatmayalım çünkü bayağı uzadı. Telefonumda hatta şu anda ateş gibi. Ama bunları aldıktan sonra oyundan çıkacağım için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü Truck Simulator Ultimate bölümümüz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Mutan basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın.